İnşallah. Hz. Mehdi Aleyhisselam Allah'ın ilhamıyla insanları çok iyi tanıyacaktır. Aldığı kararlarda şahit gerekmeyecektir. İmam Mehdi Aleyhisselam ilahi bilgiye uygun olarak hükmedecektir. İnsanları kendi gerçekleriyle ve kendi iç halleriyle tanıyacaktır. Davut Peygamber Aleyhisselam ve Süleyman Peygamber Aleyhisselam'ın kararları gibi onun hükümlerine de şahit gerekmeyecektir. Hadiste Allah'ın doğru kararları Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın kalbine ilham edeceğini işaret edilmektedir. Hz. Davut Aleyhisselam ve Hz. Süleyman Aleyhisselam'ın adil hükümleri gibi Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın da tüm hükümleri bu yüzden adil olacaktır. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın kalbine insanların karakterleri ve gerçek yüzleri ilham olunacak ve kişiler hakkında karar verirken Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın delile ve tanığa ihtiyacı olmayacaktır. Olayların iç yüzünün Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın Allah tarafından hissettirileceği hadiste işaret edilmiştir.
Evet.
İnşallah. Hz. Mehdi Aleyhisselam hiç kimsede olmayan ilimlere sahip olacaktır. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın onun fıkıh bilgisi 10 alimden bedeldir. 10 alime bedeldir. Pardon. İmam Sadık Aleyhisselam şöyle buyurdular. İlim 27 kısma ayrılmıştır. İnsanoğlu şimdiye kadar bunun sadece iki kısmını elde edebilmiştir. Kaimimiz Hz. Mehdi Aleyhisselam kıyam edince diğer 25 kısmını da ortaya çıkaracak ve insanlar arasında yayılacaktır. Allah insanlara hidayet vesilesi olması için görevlendirdiği tüm peygamber ve elçilerini ilimce ve vücutça kuvvetlendirmiştir. Allah'ın ahir zamanın hidayet önderi olarak seçtiği Hz. Mehdi Aleyhisselam da yaşadığı dönemde bu özelliğiyle çok dikkat çekecektir. Hz. Mehdi Aleyhisselam Allah'ın lütfetmesiyle çok üstün ilme sahip olacaktır. Ancak hadis ve rivayetlerdeki bilgilerdeki bu ilmin klasik kültürel bilgilerden ziyade hikmet, derinlik, akıl, feraset ve basiret olacağı anlaşılmaktadır. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın ilmi, ilim ve hilmin herkesten daha çoktur. Hz. Mehdi Aleyhisselam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adını taşımaktadır ve Allah da Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem'den haktır, ahlaktır. Sahip olduğu bu hikmet, veraset, basiret olayları yorumlayabilme ve sonuç çıkarabilme yeteneği sebebiyle insanlar Hz. Mehdi Aleyhisselam'a yönelttikleri her soruda, çözüm aradıkları her konuda benzersiz bir akılla karşılaşacaklardır. Daha önce hiç düşünmedikleri yolları, hiç göremedikleri çözümleri, hiç akletmedikleri bakış açıları Hz. Mehdi Aleyhisselam vesilesiyle öğrenecek ve uygulayacaklardır.
İnşallah.
Evet, maşallah. Çok üstün bilime sahip oluyor.
Zaten. İnşallah.
Çok derin bilime sahip oluyor inşallah. Onunla icra ettiği için de ve o ilmin de Allah'ın ilhamıyla oluyor.
Evet.
Onunla icra ettiği için de inşallah bütün dünyada hiç çözülmedik bir sorun kalmıyor.
İnşallah.
O mesela büyük saygı duyulmasına yol açıyor inşallah, değil mi?
İnşallah.
Yani Allah uğrunda çile olmasının, onun uğrunda iftiralara maruz kalmasının, hapis olmasının, inşallah hüküm giymesinin, değil mi? İnsanlar ona çok büyük bir sevgiyle artık karşılıyorlar. Mesela Bediüzzaman Hazretleri 30 yıl bir süre <clears throat> inşallah hapishanede kalıyor, değil mi? İşte o çile mesela Hazreti Bediüzzaman Hazretleri'ne çok büyük bir saygı duyulmasına vesile oluyor. Mehdi Aleyhisselam'da da öyle inşallah. Allah'ın elçilerinde böyle sünneti var Allah'ın her zaman için. O çile hem imanlarının kuvvetlendiriyor, hem daha da güzellik oluyor. Hem de dışarıdan bakan insanların saygısını arttırıyor, değil mi? Onların sevgisini arttırmasına vesile oluyor inşallah.
İnşallah.